Ve Sakarya'dan sabah saatlerinde gelen feci bir haberle devam ediyoruz. Kabus gibi çöken sis sabaha karşı zincirleme bir faciaya neden oldu. üç otobüs, otobüs ve iki tırla birlikte yedi aracın karıştığı kazada on vatandaş yaşamını yitirdi, altmış beş vatandaş da yaralandı.
Şoför indi, arkadan dedi gelenler dedi bize dedi vurmasın diyene kadar zaten vurdu.
Sis bulutunun içindeki zincirleme kazaya üç otobüs, iki tır, tam yedi araç karıştı. Faciada can kaybı da yaralı da çoktu.
Uyuyordum ben, birdenbire oldu.
Çok sis vardı.
Uyuduk uyandık bu.
Preslenmiş gibi sıkışan o araç ilk kazayı yaptı. Sabaha karşı Kuzey Marmara Otoyolu Sakarya geçişinde kabus gibi çöken sis içinde tıra çarptı. Ardındaki otobüs de duramadı. Yolcular tam kazaya bakmak için inmişti. Dört araç daha zincirleme kazaya karıştı.
Uzaklaşalım biraz. Arka tarafa uzaklaşalım.
Çok sis idi. Biri geldi bize vurdu. Bu da tutamadı. Bariyerleri çarptı.
Şu anda otobüslerden birinden maalesef bir cenaze daha çıkıyor.
İlk tespitlere göre vefat edenlerin bir kısmı araçlardan inen yayalara bir başka aracın çarpması şeklinde.
on kişi feci kazada yaşamını yitirdi. altmışın üzerinde de yaralı var.
yedi tanesinin durumu ağır.
Yaşamını yitirenlerin çoğu ne acı ki cenazeden dönüyordu. Saatler önce yola çıktıkları memleketlerine kendi cenazeleri döndü. Kenan Cin, Erdoğan Mandal, Ömer Mandal'ın cenazesi Giresun'a, hemşire Nihal Yıldız'la kayınbiraderi Hüseyin Kamil Yıldız'ın cenazesi ise Osmaniye'ye gönderildi. Kazada şans eseri sağ kurtulanlarsa gözyaşlarıyla karşılandı.
Bir kütürdü duyduk, bir şey duymadık.
iki üç metre yakın gürültü.
Bir şatırtı çöktü tamam.
Kazaya ilişkin başlatılan soruşturma kapsamında altı sürücü gözaltına alındı. Diğer sürücünün ise tedavi sonrası ifadesi alınacak.